Bugün sizlerle birlikte Classroom'da yarışacağız ve bir yeni yarışma gelmiş, onda da yarışacağız. Ee, Classroom'da niye yarışıyoruz diye soranları sanki duyuyormuş gibi cevaplayacağım. Ee, çünkü e, ben bunu daha yeni fark ediyorum. Classroom'da e, sıfır yer çekimi güncellemesi olduğu için böyle daha yukarı zıplıyor, zıplıyoruz. Onun için oynayacağım. Ve arkadaşlar tam ekranda değiliz. Bunun için özür dilerim sizden. Ee, yani bu ve şunu da söylemek istiyorum. Bu kanalı yeni açtım. Ay yeni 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 ne ya? Yeni açtım. Ve umarım sizinle iyi anlaşırız. Lütfen videolarıma like atın. Ee, sizleri çok seviyorum. Hadi başlayalım. Şimdi ilk öncelikle Classroom'da yarışacağız. Bu arada arkadaşlık isteği gelmiş. Hemen kabul edelim. Tamam. Evet. Şimdi ilk önce Class, Classroom'da yarışacağız arkadaşlar. Hemen gidelim. Yeni gelen oyun bu arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar ben e, benim kanalım yoktu. Bu benim ikinci videom oluyor. E, yani bu benim ikinci videom olduğu için yani e, şu anda e, şey yani nasıl diyeyim işte çok kaliteli değil, editlemeyi bilmiyorum. Hani ama <laughs> inşallah iyi anlaşırız. Yani ne diyeyim artık. Lütfen like atın arkadaşlar ya. Bir like. Ya e, lütfen ne olur. Neyse. Evet, evet gidiyoruz işte. Evet. Geldik Classroom'un oraya. Girdik. Evet. Arkadaşlar ve yani birazcık daha büyüdüğümüzde iki yüz on milyon falan olduğumuzda yüzümü göstereceğim. yüz bir e, like olduğumuzda falan işte o ne diyor? E, şey yapacağız. Hmm, İlk önce adımı söyleyeceğim ve iki yüz on bin like yani abone geldiğinde yüzümü göstereceğim. Yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Adımı biliyorsunuz zaten ama ben yine de söyleyeyim. Yani soyadımı söyleyeceğim. Biliyorsunuzdur ya. Biliyor musunuz? Yani işte unuttum ya. Neyse evet girdik. Arkadaşlar bir bak vardı ya. Onu deneyelim hadi. bir, iki, üç. Go, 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 go. Bir dakika olmadı. bir, iki, üç. Pizza ile girdik. Yapamıyorum işte arkadaşlar. Ne yapalım ya. Of. Evet.
Şimdi geldik. Şimdi. Ay koş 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 koş. Bakın arkadaşlar daha yükseğe zıplıyoruz gördüğünüz gibi. O geçtiler vallahi, şimşek gibi geçiyorlar önümüzden. Ne yapalım artık ya? Adminciğim beni kreatör yapın ne olur. Ya arkadaşlar ya. Lütfen beni kreatör yapar mısınız? Ya lütfen. En büyük hayalim kreatör olmak benim. Ay, e, ne olursun arkadaşlar beni kreatör yapın. Ya bu kanalı yeni açtık ama bence başarabiliriz. Lütfen. Bir milyon olalım. O zaman kreatör oluruz arkadaşlara. İster misiniz benim kreatör olmamı? Hmm. İsteyenler yorumlara e, kırmızı kalp, istemeyenlerse siyah kalp atsın. Tamam mı? <laughs> Arkadaşlar ve ben sizi aslında zorlamak istemiyorum. İsteyen like atsın, isteyen boş geçsin. Sizi zorlayamam arkadaşlar. Ee, neyse, evet. Buna hakkım yok sizi zorlamaya. Dururu. Burada eziliyorum olamaz ala. Ule ule ule. Kaybolduk. Hadi kırk saniyemiz kaldı. Şunun üstünden şuraya mı geçebilsek? Ya Rabbi ya Resulallah. Yapamıyoruz abi biz. Abi biz çok kötü oynuyoruz abi. Ama ne yapabilirim? Neyse pes etmeyek. Arkadaşlar bu arada hmm, yani yardım edin. Yanlış yerden gelmiş. Kim? Buradan mı gitseydik ya? Bitti arkadaşlar. Bitti bitti. Bitti abi bitti. Abi bitti. Abi niye beni bırakıyorsunuz? Yapamadık. Olamaz. Hayır. Süre doluyor. Neyse evet şimdi yeni oyunda yarışacağız.
Evet, şimdi kralına girmeyecektik. Arkadaşlar git gitmeden civciv oyununda oynayalım, cik cik yap. Hadi cik cik oynayalım. Arkadaşlar size bu ipucu vereceğim. Buraya bakın, kapanmış değil mi? O zaman ben de bildiniz bile siz. Yani araba yarışı mı oynasak cik mi, cik cik mi? Cik cik oynayalım hadi. Cik cik oynayalım. Arkadaşlar ben buna bir kere e, sonuna kadar gelmiştim. İnşallah yine gelir. Cik cikimizin rengi pembe. Tamam, pembe yapalım. Hadi bakalım. Aynen başladık. Evet, düşmeyelim düşmeyelim. Bir daha oynuyoruz. Arkadaşlar ve yani büyüdükçe ben daha kaliteli videolar üreteceğim. Ee, yani ailemiz bence büyür. Ben e, büyüdükçe size ben size ne, ne desem acaba? Ya video papatya. Evet, ben size papatyalarım diyeceğim arkadaşlar. We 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 <laughs> Düştük, olamaz. Neyse evet, yeter bu kadar cik cik. yetmiş beş lira. Evet. Hadi koşalım oyunumuza. Yuppi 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 yuppi. Arkadaşlar biz e, üç dördüncü videomda üçe atlıyoruz. Çünkü ben o videoyu çekeceğim. Size söylemeyeceğim. Sürpriz konuklar çünkü. E, şey e, dördüncü videomda tam bir dakika tam ee, şey büyüteceğiz. Tam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane, on, on bir, on iki tane şey büyüteceğiz. Pet'i. Hani part iki, part üç falan da gelebilir. Çünkü gerçekten de şey yani e, nasıl diyeyim, işte <laughs> zor zor olur yani. Ay. Ve arkadaşlar bir daha söylüyorum. Umarım iyi anlaşırız. Bununla durmayalım arkadaşlar ya. Ben ya ben ee, birazcık sultanla kalalım.
Evet. Yeni oyunumuz. Aa, zaten göstermiştim. Ben niye ipucu veriyorum ki? Hihi. Arkadaşlar ya. Size bir şey diyeceğim. İyi ki yedi yedi yediyiz şu anda. İnşallah öne geçeriz. E, ma İnşallah öne öne geçer e, Wolves takımı. Mavi takım yani. Ya giremiyoruz bir de ya Allah Allah. Evet. Arkadaşlar ve ben e, şu anda editlemeyi bilmiyorum. E, o yüzden yani birazcık kötü olabilir. Ya, kusura bakmayın. İsteyenler videolarımın altına kötü yorum yapabilir. Çünkü gerçekten de yani bu konuda kötüyüm ama ailemiz büyüdükçe ben de iyi olacağım. Bunu seçelim. Evet. Oha, sadece iki kişiyiz. E, o da kırmızı takılmış. What the fuck? Fuck demeyeceğim arkadaşlar. Çünkü o bir küfür. Fat diyeceğim. Yani başladık. Arkadaşlar ben bu konuda çok kötüyüm. Yani o yüzden yani ne diyeyim. Hemen bir tane vurmam lazım ya. Yani o yüzden inşallah aynı takımdayızdır. Şunu vurmam lazım, hadi hadi. Ya on yapmış bile ya. yirmi yirmi. Hadi be, yapabiliriz. Ya doksan yüz oldu. Biz hangi, ben hangi, hangi takımda olduğumu bile bilmiyorum ya. İkinciliği alırız kesinlikle. Ya of ya. Öf, kırmızı takım olmasaydı bari mavi takım olsaydı. Ya öf, ne yapabilirim arkadaşlar ben ya. Ne yapabilirim arkadaşlar? Bu arada buradan e, babamın <laughs> öğrencilerine selamımı yolluyorum. Yuhu. Evet. İnşallah bu videoyu izlerler. Evet. Büyük canavarımız çıkıyor. Ve arkadaşlar bizim kanalımız da büyüdükçe ben e, TikTok hesabı açacağım. Yani TikTok TikToker da alırım. TikToker mu neydi işte. <laughs> Ya Rabbi ya Resulallah, ne oldu? Neyse. Evet. Şimdi evet, kaybettik bile. Çok az saniyemiz kaldı. Bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah ben yaprak takımındayımdır. Ya da değilim miydim şimdi? Şunu vurmalıyım. Aa, bunu vurmuşuz. Ana burada var. Bunu vurak. Arkadaşlar ya. E, bugün bu, bugün bütün şanssızlıklar beni buluyor. buluyor. Sınavımdan geçemedim. E, ve bir tane bug yapacaktım. Onu da yapamadım. Size de gösterecektim. Ama onda olmadı. Yani ne yapabilirim? Ya bunu da geçemeyeceğiz şimdi. Bu da üçüncü oluyor yani. Ne yapabilirim ben ya? Yaptık. Aa, birazcık daha saniyemiz var. Kim kazanmış? Lara. Bizimki kazanmış. Du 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 du. Bell bell bell. Evet. Alıyoruz. yetmiş tane bilet kazandık. Evet. Allah razı olsun abi. Evet. Şimdi videomuzu bitireceğiz. Güzel bir yerde bitirelim istiyorum. Çıkartma gelmiş. Onları da birlikte açıp videoyu bitireceğiz. Buz gibi bir mücadele var. <laughs> Neyse şimdi videomuzu bitiriyoruz. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Ee, ve yine tam ekranda olmadığımız için sizden çok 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 özür diliyorum. Ee, iyi ki varsınız. Bay bay.